Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yeni bir dağ evi videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar malum işler sıkı, sizler de biliyorsunuz, pek vakit bulamıyoruz. Bugün işleri hallettim. Öğlen arası bir saat, bir buçuk saatlik bir vaktim var. Ağaç eve de bayağıdır gelemiyorum. Sizler de video istiyorsunuz. Birkaç tane e, malzeme aldım. Onunla da o hava alan yerler var ya, onları kapatmaya çalışacağız. İnşallah <laughs> güzel bir video olur. Yani hem biraz çalışacağız hem de böyle bir çay, çay kestane, e, bir dinlenme yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Devamlı e, kanalımız büyüyor. Sağ olun, var olun. Sizlerin yorumlarıyla, paylaşımlarıyla, destekleriyle. Valla ne diyeyim, mutlu ediyorsunuz bizi. Çok teşekkür ederim. Şimdi geçelim, işimizi yapalım. Geç kalmayalım bebelere. Bebelere ağlatmayalım fazla. Emzirmesini yaptık. Böyle annelerin yanında duruyorlar. Şimdi güneş, hava güneş, güzel sıcak. Sıcağa saldık. Onlar da biraz hava alacak. Değil mi? Biz de biraz hava alalım. Hadi bakalım, suyumuzu içtik. Lojistik sağlam arkadaşlar ağaç evinin orada. O yüzden var ya, şu su çok değerli. Yapandan Allah razı olsun. Bulup gelenden. Yani biz de sebepleniyoruz. Arkadaşlar ortalık da yeşermeye başladı. Bahar geliyor sanki. Şundan aldım. Bakın bu sünger boru. Bunu kesip kesip o beşe beşlerin araları var ya, buralara sıkıştıracağım. Ya birazcık önlese yeter. Zaten kışın kalamıyoruz. Çok da şey değil de böyle vakit geçirirken hemen soğumasını önledik mi yeter. Ağaçlarda da yaprak kalmayınca bizim ağaç ev kabak gibi ortaya çıktı, baksanıza. Güneşe doğru çekiyorum. Biraz zor görünür ama bayağı büyümüş ya. Öyle değil mi? Yani açıldıkça büyüdü.
Sobamı yakayım. Önce sonra yavaştan tıkır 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 soba çayımız kaynarken işimizi halledelim. Kaç gündür gelemiyoruz. Gerçek gelemiyorum yani o işte. Geliyorum kameraya çekmiyorum gibi bir şey de yok. Gelemiyorum. Çok beğenildi bu ağaç ev. Gerçekten arkadaşlar yapım videosu komple var. Yeni gelenler için söylüyorum. Sobayı yakmasını bilmiyorum. Bu ağaç evi senin yaptığına inanmıyorum diyenler var. Sobadan odun dışarı çıktığı için ya ben niye çıkarıyorum biliyor musunuz? Böyle isi de çıksın, havalansın. Yani evin içi de böyle bir soba koksun, odun koksun diye. Çünkü zaten havalı, hava alıyor. Duman çıkıp gidiyor ya. İs olacak bir şey yok. Hadi bismillah sobamızı yakalım da önce. Ya Allah ya bismillah. Hadi bakalım evlat. Yan. Evet arkadaşlar. İşte evimiz bu ya. Ağaç evimiz bu. Şu borularla şu kenarları kapatacağım. Şuralara. Şuraları. Şuraları. Kapatmaya çalışacağız ya. Kapatabildiğimiz kadar kapatacağız. Kapatamadığımızda kalsın, bir şey olmaz ya. Sobam bir yansın. Bakın burada ne var. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar. <laughs> Buz tutmuşu. Şişe. Kesin şu ırbık da buzlu. Evet, bunun içinde de buz var. Çaydanlıkta da var. Bunları da tekrar doldurup gelmem lazım. Değilse bunların buzu eriyesin, eriyene kadar akşam ederiz. O zamana geç kalmış oluruz. Gazlanmamız var. Radyom vardı. Anteni kırıldı, çekmiyor. Flash bağlanabiliyor. Ee, telefonla bağlanabiliyor. Onunla burada keyif yapıyoruz. Sıkıntı yok yani, anten yok. Gaz lambasını da yaktık mı? Akşamları vakit pek geçiremeyiverdim artık. Çünkü niye çıktılar? Bildiğiniz gibi oğlaklarla uğraşıyoruz sabah, akşam, gece. Ama Burayı arkadaşlar işte komple kendimiz yaptık ya. Vallahi ustalık dersen yok. Yani burayı yapabildiğimiz kadar ama yani dört dörtlük olmasa da güzel bir şey oldu. Hele yazın çok güzel keyfi geçer. Şunu da açabiliyoruz. Birazdan onu da açarım. Olmazsa bakalım vaktimiz olursa. Neyse ben e, çaydanlıklarımı tekrar doldurup geleceğim. Ondan sonra işe koyulacağız. Bunları yapmaya koyulacağız beraber. Ya Allah ya Bismillah. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunları hiç ölçeceğim diye uğraşmayacağım. Yani ölçeceğim derken şuradan mesela şunu zaten maket bıçağıyla kolay kesilir bunlar. Belki rüzgardan, oo tam buraya göreymiş bu. Of. Belki rüzgardan düşebilir ama o kadardan da bir şey olmaz yani. Şşt. Şunlar kırılmasaymış iyiymiş, bükülmüş. Beş tane aldım bundan. Vallahi bu iş bayağı iş görecek ha. Evet. Şimdi acayip şöyle bir şey var. Acayip bir rüzgar geliyor dışarıdan. Şuralardan. Kemen kesiyor. Şuralara da bir sünger münger bir şey çözüm bulmam lazım. Bazı yerleri birazcık daha geniş olabilir. Çünkü usta değiliz. Ulan. Maket bıçağıyla bir yerimizi kestirme. Tüh. Az kısa kesmişim ya. Neyse bunu başka yere takayım. Oluyor ya. Zobada kupuladı arkadaşlar. Şu odunu da atacağım. Bunları da kenara çekin. <laughs> Zobada yanar manar. Raf, ayakkabılık, o tür şeyler lazım. Arkadaşlar malzemenin yettiği kadar yaptım ama bayağı bir faydası var herhalde. Çünkü içerisi ısındı. Açık yer illaki olur ya. Olsun varsın, bir şey olmaz.
Biraz da üşümek lazım değil mi? Zobanın kıymetini öğrenmek lazım. Çayımızı da demleyelim. Şöyle kestanelerini de koyayım birkaç. Yoruldum ya vallahi. Şunu yapmaktan değil, o çok basitti. Ama geçer bugünlerde. Oo. Şimdi çayımızı da içtik mi? Ayaklarımı kösüyorum ama kusura bakmayın yani. Burada da ayak kösülür. Çünkü şey güzel, şöyle sırtını vereceğim. Oh, mis. İşin, o, işin gücün olmayacak böyle. Arayan soran olmayacak. Burada var ya böyle sağlam da şeyin olması lazım. Tulumun olması lazım. Biraz havalar soğuk oluyor. Bir de usta bu kadar yapabildi. Geceleri için böyle bir hafta on gün var ya sessizce yaşayacağım böyle. Ekmeğini sobada yapacaksın. Kahvaltını yapacaksın. Suyun var. Bir ben mi isterim böyle bir şey, yoksa bence bütün izleyiciler isterdir. Belki de bir hafta değil de bayağı bir vakitte isteyenler vardır. Biradere de gel dedim. Ben çıkamam, yoruldum oraya dedi. İyi dedim. Ben çıkarım. Size az bir müzik açayım mı?
Gör ki felek bize neler.
Arkadaşlar gerçekten e, telif veriyor müzikler YouTube'da. E, kanal kapatmaya kadar gidiyor. Çok aşırı devamlı yaptım mı bunu? O yüzden burada kesiyorum. Ama bir gün var ya, bir gün böyle bir Instagram'dan müzikli canlı yayın yapmak istiyorum. Instagram'da olur, Facebook'ta olur. Çünkü oralarda pek sıkıntı yok.
YouTube'da yetişemeyiz. Bir de çok donuyor. O yüzden Instagram'da yap ya da e, Facebook'ta falan yapmak istiyorum. İnşallah bir gün bol vakit bulursak o zaman yaparım. E, bu arada e, takip etmek isterseniz anlık görüntüler için mesela oğlaklar doğar doğmaz ne bileyim ne iş yaparken böyle paylaşıyorum. Daha bir anlık oluyor. Normalde de günlük paylaşıyorum ama videoları orada daha bir anlık oluyor. Takip etmek isterseniz ben alt tire Hasan Ay olarak bulabilirsiniz Instagram'da. Facebook'ta da zaten Hasan Ay olarak bulabilirsiniz. Takip edebilirsiniz anlık görüntüler için. Kestanelerimiz pişti mi ki? Çayımız kayna, e, demlendi mi ki? Çayımız çöküp gelir. Kestane. Şöyle bakınca hiçbir şey yokmuş gibi ama yanmış ya. Vallahi elimi yakıyordum. Arkadaşlar çayım hazır. Bir portakal soyayım. Bunu da çaydan sonra giderken yiyeceğim. Bunu niye soyuyorum biliyor musunuz? Şu sobada kokusunu çok seviyorum ya. Ortalık bir güzel koksun diye. Aslında canım da çekti ya. Ama çay içmeden yemeyeceğim. Şöyle bir koksun. Kimler bilir bunun kokusunu? Herkes bilirdi. Sobası olan illaki bilirdir eski dönemde. Ama gerçekten güzel kokuyor. Geldi bile. Size koku geçmiyor. O iş, bir de o işi çözseler tam olacak. Hadi bakalım. Oo, çay da fazla mı atmışım ya? Çay da çay olmuş. Çay da çay. Rüzgar çıkıp gelir. Ya bura gelince benim keyfim düzeliyor ya. Valla. Keyfim yerine geliyor arkadaşlar. Hı-hı. Arkadaşlar lütfen hakkınızı helal edin. Çok dedim ama inşallah ters tepmez.
Hmm. Koku geldi. Irbık da kaynamaya başladı. Su sesi de geldi. Oo. Abi bakın, soba yakmak belki de zor bir şey. Yani külü oluyor, pas oluyor, kömür oluyor, toz oluyor, temizliği oluyor. Genelde erinenler de yani böyle soba kurmayanlar da bu yüzden kurmuyor. Doğal gazı o yüzden tercih ediyor. Ama şu sesi, su sesi var ya, bence değer gibi geliyor. Yani şu kestane, şuraya attığım patates, soğan. Bilmiyorum ya, o, o pisliği çekmeye değer herhalde. Şöyle döneyim de içerisi mis gibi portakal kabuğu koktu arkadaşlar, mis. Bugün de kaynadı, terlemeye başladım ha. Kapı da açık sözde. Şu su var ya, şuralarımı terletiyor. Şuraya geçeyim en iyisi. Suyu ırbığı kaynasın ki içeriği ısıtsın diye, nemlendirsin diye devamlı dolduruyorum. Ay ay. Şunları iyi akıl etmişsin. Vallahi dışarıyı seyredebiliyoruz. Sanki hep dışarıdaymışız gibi.
Çekmiyor, çekmiyor. Anten kırık. Arkadaşlar, burayı yaparken bayağı bir zorluk çektik gerçekten. E, malzemeyi sırtımızda falan taşıdık devamlı ama bu kadar keyif alacağımı harbi diyorum, yani keyif vereceğini bilmiyordum. Harbi diyorum bak, keyif alırız diyordum ama bu kadar alacağımızı bilmiyordum. İyi ki de emek vermişiz. Emek olmadan yemek olmuyor diyorlar ya. Aynen o oldu işte. İşimizin arasına böyle kafayı böyle boşaltıp atıyor. Kafada bir şey kalmıyor. İnşallah sizlere de oluyordur mesela işten gelen, kafası dalgın olan, morali bozuk olan, ne bileyim yani keyfi olmayan izleyince belki inşallah biz, o, siz de keyif alıyorsunuzdur ya. İnşallah. Evet arkadaşlar, keyfimizi yaptık, çayımızı içtik, sobanın başında tıngırtı yedik dedik. Ee, artık gitme vakti geldi. Kendinize iyi bakın. İnşallah beğenmişsiniz. İnşallah sizler de dinlenmişsinizdir. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki ağaç evinde, bir dahaki buradan oğlakların başına geçeceğiz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.